Her ilçenin, her ilin yetiştirdiği bürokraside başkentte görev yapan başarılı isimleri vardır. İşte onlardan biri de Muhsin Dere. Bürokratik hayatında başarılara imza atan ve en sonda Milli Savunma Bakan Yardımcısı olarak görev yaparken siyasete giren Dere, 31 Mart'ta Sungurlu Belediye Başkanlığı'na seçilmişti. Aradan geçen zaman zarfında Sungurlu halkıyla iyi bir diyalog kuran Belediye Başkanı Muhsin Dere, önce belediyeyi kurumsal yapıya kavuşturmak için kolları sıvadı. Belediyede mali disiplini sağladıktan sonra da söz verdiği hizmetleri bir bir yerine getirmeye başlayan Dere, çocuklarla da çok yakından ilgilenen, sevilen bir isim. Belediye binası girişine yazdırdığı "Burası sizin eviniz" cümlesiyle de bu görüşünü pekiştiriyor. Hafta sonu Sungurlu Belediye Başkanı Muhsin Dere'nin çocuklarla geçirdiği görüntülerden de bu anlaşılıyor.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Sungurlu'yu sahipsiz bırakmayacağız. Söylediğimiz her şeyi Allah'ın izniyle yapacağız dedik. Yapmaya da başladık.
Bahar her yere gelir ama bizim mahalleye bir başka gelirdi. Havalar ısınır ısınmaz bütün mahalle bahar temizliği yapılmış tertemiz evlerimizden çıkar. Orman vasfını kaybetmemiş ormanlarımızda piknik yapardık.